İşte çendan o zat bir abddir, bir mirac-ı cüz'îde seyahat eder.
Efendim, Miracı cüz'i diyor ya, e, bütün peygamberlerle görüşmüş. Cenneti görmüş, cehennemi görmüş, Cemallah'ı görmüş. Nasıl bir miracı cüz'i oluyor bu?
Bir fert olduğu için, bir zat tek olduğu için. Sonra çok burada tekrar okuduğum yerlerde garip şeyler var. Yani garip ifadeler var. Mesela mülkün melekutunda çizgi olsa mülk saf dışı olur, melekut kalır. Onda zamana ihtiyacı yok. Fakat mülkün melekut olunca hem mülkte hem melekutta oluyor. Tezahürü esma var burada, yani esmayı müşahede var. Esmayı müşahede var. Şimdi mesela hararetin demire sirayeti patırtısız gürültüsüzdür yani. Dem, hararet demire girer. Yürür içerisinde. Ne kendini gösterir, ne gürültüsü vardır, ne patırtısı. Yürür. O sirayettir yani, sirayet. Mirac-ı Şerif böyle bir sirayetle olmuştur. Meratib-i Esmaiye'de bir sirayetle olmuştur yani. Bir sirayet. Böyle beden almış gitmiş değil yani. Bir sirayetle olmuştur. Bedenen olmuş fakat o beden sirayetle olmuştur. Aksi halde bir bedenin o süratte yanmaması, dayanması mümkün değildir. Bazı rivayetlerde Miraç tabağındaki suyun dalgalarının bitmesi neticesinde bitmiştir diyor. Yani öyle uzun bir zaman bizim zamanımızla, dünya zamanıyla alakalı bir mefhum değil bu. Beka alemine girdi. Miraç'ta beka alemine girdi. Yani mescidin e, Aksa'dan sonrası beka alemidir. Keyfiyetini Allah biliyor ve zamansız olmuştur yani. Tarfetül ayn. Bir anda gitmiş gelmiş. Ama bu arada beka sırrına mazhar olduğu için belki binler sene bizim bu dünya hesabıyla belki yüzler binler sene bir zamanı içerisine alabilir. Miraç-ı Şerif tabi Bu tarz bir miraç yalnız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a müyesser olmuştur. Ama ruhi miraçları çoktur Efendimizin. Bazıları otuz altı defa diyorlar, bazıları daha az diyorlar. Ruhi miraç olmuştur. Beden mal ruh bir defa olmuş. Kab-ı Kavseyn'e kadar gitmiş. Rüyet-i Cemalullah'a mazhar olmuş. Bu miraçta. Hmm.
İşte çendan o zat bir abdir, bir mirac-ı cüz'ide seyahat eder.
Bir mirad-ı miracı cüz'ide seyahat eder. Yani alemde bir zatı Cenab-ı Peygamber, Cenab-ı Allah bir kimseyi, bir zatı, bir cismi arzi diyor Üstad başka yerde de. Bir cismi arziyi semada gezdiriyor. Semanın boşluğuna göre bir cismi arzinin tuttuğu yer ne kadardır?
Ama o cismi arzi alemin hem çekirdeği hem meyvesi hem gövdesi.
İşte. Kainatın rengini değiştirecek bir emanet vardı kendisinde. Biraz geri al, tekrar oku bakalım. Mustafa Bey'in şeyi haklı.
İşte Kur'ân, Resul-i Ekrem aleyhissalâtü vesselâmın miracının mebdei olan Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksâya olan seyeranını zikrettikten sonra اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ der. İnnehu'daki zamir ya Cenâb-ı Hakk'adır veyahut Peygamberedir. Peygambere göre olsa şöyle oluyor ki, bu seyahat-i cüz'ide bir seyr-i umumi, bir urucu külli var ki,
Seyahat cüz'i ama uruç ve neticeleri külli. Evet.
bu seyahat-i cüz'ide bir seyr-i umumi, bir urucu külli var ki, ta Sidretül Münteha'ya, ta Kab-ı Kavseyn'e kadar meratibi külliye-i esmaiyede gözüne,
Meratibi külliye-i esmaiye de gözüne, kulağına, evet gözüne.
kulağına tezahür eden ayat-ı Rabbaniye'yi ve acayip-i sanat-ı ilahiyeyi işitmiş, görmüştür der.
O küçük, cüz'i seyahati, külli ve mahşer-i acayip bir seyahatin anahtarı hükmünde gösteriyor.
Esma-i İlahiye, Rezzak, Rahman, Rahim, Fert, Hay, Kayyum, Hakim, Adil. <coughs> Bütün Esma-i İlahiye. Şimdi rızıklar dağılıyor insanlara, mahlukata. Ne ki yaratmış ona rızık gönderiyor. Yerin dibi, yerin üstü. Havada, denizde. Nasıl oluyor acaba? Bu taksimat nasıl? Fabrikası nasıl yani buranın? Rezzakiyet arşına girdiği zaman o Esma-i İlahiye'deki hale muttali oluyor. O hali müşahede ediyor. Rızık nasıl dağılıyor? Rızık, yani rezzakiyet arşı nasıl çalışıyor? Rahman arşı nasıl? Rahim arşı nasıl? Vedud, Hay, Kayyum, Hakem, Adil, Kudüs nasıl? Her bir girdiği yerde Esma-i İlahiye'nin oradaki çalışmasını, şe'n-i ilahiyi müşahede ediyor. Şe'n-i ilahiyi müşahede ediyor. Esma-i ilahiyeyi şey, müşahede ediyor. Kulağına ve gözüne, gözüne ve kulağına tezahür eden Esma-i İlahiye'yi müşahede ediyor. Evet.
Efendim bu e, kalp rahatsızlığı geçirdiğim zaman hastanede yatarken <clears throat> bizim Murat Unsur başımdaydı. E, helalleştik yani haliyle e, sıkıntı çekiyoruz diye. Dedik abi rızkın varsa bir şey olmaz dedi. Bak dedi ben sana rızıkla ilgili bir şey söyleyeyim dedi. Süleyman Aleyhisselam ne istediyse Allah vermiş dedi. Cenab-ı Hakk'a demiş ki dedi, Ya Rabbi ne olur bir günlüğüne mevcutatın, mahlukatın rızkını ben dağıtayım, taksim edeyim. Cenab-ı Hak vermemiş dedi.
Vermemiş. Yapmaz.
Rızkı vermiyor dedi.
Vermez. <laughs> Bir günlüğüne değil, bir saatliğine yapamaz. Nereden yapacak? <laughs> Rezzakiyet ayrı bir şey. Rızık yalnız yemek içmek değil ki. İman rızıktır, İslam rızıktır, feyiz rızıktır, ilham rızıktır, sünuhat rızıktır, kelam rızıktır. Rızkın umumi, rızık umumidir. Rızık yalnız yemek içmek değildir yani. Senin aklın mesela, aklın derecesi bir rızıktır. Kulağın duyması bir rızıktır. Gözün görmesi bir rızıktır. Rızkın, rızık umumi bir şey yani. Rahman gibi, Rahim gibi kainatı kaplamış bir hakikat. Rızık.
Miraç'ta bunun en yüksek noktasını mı görüyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz?
Hı?
Bu rızık esmasının en yüksek noktasını mı görüyor Efendimiz?
Her tarafını. İşte o rezzakiyet arşına girdi mi? Tabii kuvve-i kutsiye bu. Öyle ta tahsille, mekteple, kalemle, defterle değil bu. Kuvve-i kutsiye. Büyük zatlarda başta Efendimiz Aleyhisselam en yüksek onda kuvve-i kutsiye var. Yani doksan cilt kitabı insan ezbere alır. Her gün bir cildini hıfzından devreder. Üç ayda bir hıfzını tamamlar mı? Temel İslam kaidelerine, temel İslam ilimlerine ait doksan cilt kitabı. Risale-i Nur ortada. Hıfzımı, hıfzımdadır diyor Feyzi Efendi. Risale-i Nur'un hepsi hıfzımdadır diyor. Şey, Gazali Hazretleri tüm kitapları hıfzını alıyor. Hani eşkıya hadisesinden sonra. <laughs> Eşkıya diyor, kitaplarımı verin diyor. Para sizin olsun, kitaplarımı verin. O kadar tahsil. Yani sen şimdi diyor bu kitaplara gidince ilmin gidiyor mu senin? Ay senin o ilmine diyor. <laughs> Eşkıya. <laughs> Bu doğru söylüyor diyor. Geri dönüp gidiyor. Bütün tahsilini hıfzına alıyor. Kuvve-i Kutsiye. Tabi keyfiyetten münezzeh. Aleyhisselatü Vesselam'ın miracı şerifi keyfiyetten münezzeh. Ancak iman ediyoruz yani.
Efendim bir sual edebilir miyim?
Beka alemine girdi.
Efendim Esma-ül Hüsna'daki her bir esma ayrı bir oda gibi mi? Yoksa bir
A, arş. Arş, rezzakiyet arşı, rahmaniyet arşı, rahimiyet arşı. Yani onun fabrikasının çalıştığı yer diyelim yani. Anlayacağım bir şekilde. Keyfiyet, keyfiyetini bilmiyoruz yani. Kuvvet-i Kutsiye iş. Evet.
Peygambere göre olsa şöyle oluyor ki, bu seyahat-i cüz'îde bir seyr-i umumi, bir uruc-u külli var ki, ta Sidretül Münteha'ya, ta Kab-ı Kavseyn'e kadar meratib-i külliye-i esmaiyede gözüne
Meratibi külliye-i esmaiyede her bir mertebe bir esma hakimiyeti altında. Her bir mertebede bir esma orada hakim, diğerleri onun zımnında mevcut. Meratibi külliye-i esmaiyede gözüne ve kulağına
tezahür eden ayat-ı Rabbaniye'yi
evet müşahede etti.
ve acayip-i sanat-ı ilahiyeyi işitmiş, görmüştür der.
Evet. Eyvallah.
O küçük cüz
Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Zaruri hale geldi. Buyurun.
o küçük cüz'i seyahati külli ve mahşere acayip bir seyahatin anahtarı hükmünde gösteriyor.
Demek ki mahşeri bir seyahat de olacak efendim.
Miraç hakkında fazla şey bilinmiyor. Ancak iman ediyoruz. Evet.
O küçük cüz'i seyahati külli ve mahşere acayip bir seyahatin anahtarı hükmünde gösteriyor.
Mahşer-i acayipten murat ne efendim?
Ya o acayip. Şimdi şu ha, geç buradan yukarıya doğru. <laughs> İn aşağı doğru, çık yukarı doğru, mahşer acayip. Cinler alemi mi dersin, periler alemi, ruhlar alemi mi dersin, yıldızlar alemi mi dersin, güneşler alemi mi dersin, mahşer acayip. Rezzakiyet arşı, rahmaniyet arşı, rahimiyet arşı, vedudiyet arşı. Bütün esma-i ilahiyenin her birine kendine mahsus bir arşı. Nasıl bir alem dersin? <laughs> Evet. Mahşer acayip. Evet.
O küçük cüz'i seyahati külli ve mahşere acayip bir seyahatin anahtarı hükmünde gösteriyor.
Yani aslında küçük ama öyle bir anahtar ki nereye vursan orayı açıyor. Nereye vursan, hangi esmaya vursan o, o alemi açıyor. Nereye vursan o alemi açıyor. Evet.
O küçük cüz'i seyahati külli ve mahşere acayip bir seyahatin anahtarı hükmünde gösteriyor. Eğer zamir Cenab-ı Hakk'a raci olsa şöyle oluyor ki, bir abdini bir seyahatte huzuruna davet edip bir vazifeyle tavzif etmek için Mescid-i Haram'dan Mecma-ı Enbiya olan Mescid-i Aksa'ya gönderip enbiyalarla görüştürüp
Şimdi bu resmi dairelerde bir tayin olduğu zaman, mühim bir tayin, müdür, müdür yardımcısı vesaire gibi, onu birisi alır, ya müdür ya müdür ya birisi alır, oda oda gezdirir.
Bütün personele onu tanıttırır. Bu işte yeni tayin edilen arkadaşımızdır falan diye. Cenab-ı Peygamber'i aleyhissalatu vesselam Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya getiriyor. Bütün peygamberlerle görüştürüyor. Peygamberlere varisi mutlak olduğunu gösteriyor. Bu sizin sizden gelen dinin son şeklini temsil eden zattır. Onlara gösteriyor, onlarla tanıştırıyor hepsini Mescid-i Aksa'da. Sonra
Enbiyalarla görüştürüp bütün enbiyaların usulü dinlerine varisi mutlak olduğunu gösterdikten sonra ta Kab-ı Kavseyn'e kadar mülk-ü melekutunda gezdirdi.
Kab-ı Kavse, Kavse, ed, ev, edna. Oradan öteki yok. Oradan ötesi Cenab-ı Hakk'ın diyor. Cibril Emin oraya yanaşamamış.
İşte çendan o zat bir abdir. Bir mirac-ı cüz'ide seyahat eder. Fakat bu abde bütün kainata taalluk eden bir emanet beraberdir. Hem şu kainatın rengini değiştirecek bir nur beraberdir. Hem saadet-i ebediyenin kapısını açacak bir anahtar beraber olduğu için Cenab-ı Hak kendi zatını bütün eşyayı işitir ve görür sıfatıyla tavsif eder. Ta o emanet, o nur, o anahtarın cihan şumul hikmetlerini göstersin.
Evet, Cenab-ı Hak kendisini nasıl tarif ediyor? Tekrar söyle. Cenab-ı Hak kendisini her, her şeyi duyar, bilir olarak tavsif ediyor.
Kendi zatını
Öyle mi? Evet, oku orayı.
Cenab-ı Hak kendi zatını bütün eşyayı işitir ve görür sıfatıyla tavsif eder.
Evet.
Ta o emanet, o nur, o anahtarın cihan şumul hikmetlerini göstersin.
Yani sana verdiğim bu şey, bütün kainatı görür olarak veriyorum bunu. Bütün kainatı bilen olarak veriyorum. Bütün kainatta tasarruf eden olarak veriyorum. O halde o anahtar, bütün kainatta tasarruf gücü vardır o anahtarın. Çünkü o kabiliyetteki bir anahtarı veriyor Hazreti Peygamber'e. Kendisini bilir ve görür olarak tavsif ediyor. Ben alemlerin Rabbi olarak bunu sana veriyorum.
Seni alemlerin Rabbinin muallimi olarak tayin ediyorum. Alemlerin Rabbinin muallimi olarak tayin ediyorum. Vazifelendiriyorum. Haydi tekrar oku.
İşte çendan o zat bir abdir, bir mirac-ı cüz'ide seyahat eder. Fakat bu abde bütün kainata taalluk eden bir emanet beraberdir.
Eyvallah.
Hem şu kainatın rengini değiştirecek bir nur beraberdir. Hem saadet-i ebediyenin kapısını açacak bir anahtar beraber olduğu için Cenab-ı Hak kendi zatını bütün eşyayı işitir ve görür sıfatıyla tavsif eder. Ta o emanet, o nur, o anahtarın cihan şumul hikmetlerini göstersin.
Evet.
Efendim biraz ileride, geride Saadet-i Ebediye'ye işaret ediyor. Daha ziyade. Oranın sanki şeyini e, evet efendim biraz geride o biraz şey yaptı beni de meşgul etti efendim.
Miraçla ilgili mi diyorsun?
Orayı.
Elbette mesele saadet ebediye. Mesele saadet ebediye. Aslında şu dünyada insandan gayrı mada her şey saadet-i ebediyeye, saadet-i ebediyenin bir formatını yaşadığını biliyor yani. İnsan sadece bunu gaflet ediyor. Yani ağacı, ineği, sineği, böceği, madem her zaman Bismillah diyor, neye Bismillah diyor? Bismillah demesi, saadet-i ebediyenin, hatta saadet-i ebediyeyi yaşıyor demektir yani. Yani vahdet-i vücutta mühim bir hakikat var yani. Vahdet-i vücut meselesinde mühim bir hakikat var yani. Yani hakikaten kainat eğer o o kemal mertebesine çıkan bir insan için hakikaten kainat sadece Esma-i İlahiye'den ibarettir yani. Kesafet yoktur yani. Letafet vardır. Letafetin perde, perdeleri var yani. Letafetin perdeleri var. Bizim gözümüze kesafet görünüyor, letafetin perdeleri var. Yani bu cismin, tenin çalışmasının maddeyle izah, izahı mümkün mü yani?
Yani yediğin ekmek buradan kıl uzanıyor. Bunu maddeyle nasıl izah edeceksin? Tırnak uzanıyor. Göz görüyor. Kulak duyuyor. Ekmekle ne alakası var kulak duymasın yani? Yani böyle e, manevi inkişaf etmiş zatlarda onu sadece Esma-i İlahiye'den ibaret görür. Ve doğrusu da budur. Sadece Cenab-ı Hakk'ın teklifinden, e, emirlerinden e, yan düşmemek, e, gaflet etmemek için bunu açıklamazlar insanlara. İşte sanki bu kemikmiş gibi, bu etmiş gibi, bu kafaymış gibi muamele ederler. Allah öyle emrettiği için. Yoksa ne kafada kafalık var, ne ayakta ayaklık var, ne, ne gözde gözlük var. Yani bunların maddeyle izahı mümkün mü? Hangi tabip bunu bana izah edebilir ki? Hangisi? Yani beynin çalışmasını, zamansız dille beynin akort bir mesele ifade etmesini. Dünyanın etrafını iki defa dolaşacak kadar bir damar yumağı halindeki bir mahluk. Yüz bin kilometre damar var insanda. Dünya iki defa dolaşıyor. Yumak, ip yumağı, damar yumağı. Yani insan sadece gaflet ettiği için maddi hayat yaşıyorum zannediyor. İnsan yaşadığı maddi bir hayat yok. Neye bakarsan bak manevi bir hayat var. Maddeyle izah edemeyeceğin bir hayat var. Neyi maddeyle izah edebilirsin? Sebeplere neyi dayayabilirsin ki? Sebeple hangi şeyi izah edebilirsin yani? Onun için zaten ahiret hayatı yaşıyoruz. Yani biz aslında bir dünya dünya hayatı bizim gibi gafil insanlar için zaten ahiret hayatı yaşıyoruz yani. Kopukluğu, kopukluk yok ki. Kopukluk yok. Ruhlar aleminden es, e, anasır alemine, anasır aleminden ana rahmine, ana rahminden dünyaya, sabavetten gençliğe, gençlikten ihtiyarlığa, ihtiyarlıktan kabre, berzaha yol kesilmiyor ki. Ruh aynen devam ediyor. Beden tavırdan tavıra, halden hale değişiyor. O da Esma-i İlahiye'nin tezahüratı.
Evet. Yani netice-i kelam sen zaten ahirettesin be kardeşim. Ya sen seni sen seni dünyada mı zannediyorsun? Doğrusu budur yani.
Yani efendim o bütün bütün o peygamberleri toplamasıyla Adem Aleyhisselam'dan Efendimiz'e gelene kadar ki bütün yaratılanların reisi hükmüne geçiyor değil mi?
Ya. Tabii. Varisi olduğunu gösteriyor. Varisi, bütün peygamberlerin dinlerine varisi mutlak olduğunu. O mecmua peygamberlerin toplamını görünce oradaki şey, esas mesele onların dinlerini tekmil eden varisleri. Son varisleri. Sual var mı Mustafa Bey?